Başta Kuzeykentliler olmak üzere böylesi kıymetli ve önemli bir parselin satışını Kastamonulara bir danışalım. Kent konseyi görevini yapsın. Bir de koyalım Kuzeykent pazar yerine sandığımızı. Buradaki parselin satılmasını ister misiniz diye bir soralım. Üniversite şehri olma özlemimiz var. Üniversite mahallemiz de Kuzeykent Mahallesi. Şimdi üniversite şehri olmak tek başına öğrenciler gelsin burada para harcasın bakış açısıyla olmaz. Üniversite şehri olmak onun gereklerini doğru bir biçimde inşa etmekte olur. Burada bütün kurumların üzerine düşen bir görev var. Kastamonu Üniversitesi tek başına rektörlüğün tavrı ve gayretleriyle büyüyecek bir alan değil. Bu şehrin tiyatrosu yok. Tiyatrosu bir şehir düşünülür mü? Hele kültür başkentliği yapmış bir şehir. Hele hele Cumhuriyet tarihinde kimliği olan şehirlerden Kastamonu'da hala çok iyi bir kültür merkezi ve tiyatro salonu eksikliğini yaşıyoruz. Madem burası kültür alanı, bunu yapalım.